Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir model anlatımı yapacağım. Oldukça güzel, kolay, gösterişli bir model arkadaşlar. Bebek, yetişkin, çocuk bütün örgülerde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi örebilirsiniz. Atkı bere örebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şişim dört numara yine. İpim de arkadaşlar böyle orta kalınlıkta bir bebe yünü. Öncelikle başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açarak videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, şöyle anlatıma geçelim arkadaşlar. Altının katları artı bir ilmek olacak şekilde ilmek sayımızı ayarlıyoruz. Ben şöyle küçük bir anlatım yapacağım. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, bir tane de ekleyelim. on dokuz ilmekten başlayalım arkadaşlar. Şöyle sonuna bir düğüm atalım. Altının katı artı bir demiştik. Şimdi arkadaşlar bu arka tarafı öreceğim. Ön tarafta model kurulumunu yapacağız. Siz isterseniz lastik yapabilirsiniz. Ben lastik yapmadan direkt anlatıma geçeceğim. Şöyle örgümün arka yüzünde olduğum için ben burayı ters örgülerle öreceğim. Hepsini ters örüyorum. Ön taraftan da model kurulumunu yapacağız. Güzel bir model arkadaşlar. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet, bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters örüyorum. Bir, iki. Şimdi arkadaşlar ipimi arka tarafa alıyorum. Bunu bir defa düz örüyorum ama ilmeğimi bırakmıyorum. Bir dolama yapıyorum. iki. Örüyorum üç, bir dolama yaptım dört. Bir kez daha örüyorum beş ve ilmeğimi bırakıyorum. Araya beş tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpi yine arka tarafa aldım. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım, iki. Bir ilmek daha çıkardım, üç, doladım, dört. Bir ilmek daha çıkardım, beş tane oldu. Yine beş tane ters örüyorum. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. İp arka taraftayken düz olarak bir, bir doladım, iki, bir ilmek çıkardım, üç, bir doladım, dört. Buradan bir ilmek daha çıkarıyorum. beş ilmek oldu. iki tane ters örüyorum. Bunu da düz örüp modelimin ilk sırasını tamamlıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. iki tane düz. Bu artırdığım ilmeklerin hepsini, bu aradan çıkarıp dolama yaptığım ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ördüm. beş tane düz örüyorum. üç, dört, beş. beş tane ters örüyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz. üç, dört, beş. beş tane ters. Evet arkadaşlar, iki tane düz. Kenar ilmeğimi de ben düz olarak örüyorum. Ve bu sıramı da tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım arkadaşlar. Şimdi burada farklı bir işlem yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane tersim vardı. Bir tanesini örüyorum. İpim arka tarafta. Bu tersle bu düz arkadaşlar sağa kesme yapıyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Bu ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte örüyorum düz olarak. Arada üç tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç. İpim arka tarafta, yine bu tersle bu düzü sağ kesme yapıyorum. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Bu düzün yönünü çeviriyorum. Bu düzle bu tersi de birlikte örüyorum.
Yine üç tane ters örüyorum. İpim arka tarafta. Yine düzle tersi ikisini birlikte sağ kesme yapıyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Bu ilmeğimin yönünü çevirdim. Bu düzle bu tersi de ikisini birlikte örüyorum. Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şöyle biraz oluşmaya başladı. Örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. İlmekleri yine gördüğüm gibi örüyorum. beş ters, üç tane düz. Yine beş tane ters, üç tane düz. beş tane ters, bir tane düz. Kenar ilmeğimi de örüp bu sıramı da tamamlıyorum. Örgümün yine ön yüzündeyim. Şöyle görünümünü göstereyim size. Şu ipim dolaşacak. Şöyle arkadaşlar. Şu an bu şekilde gözüküyor. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu ters ilmeği örmüyorum arkadaşlar. Yine bu düzle birlikte sağ kesme yapıyorum. Arada üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Bu düzün yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Arada bir tane düz ters örüyorum. İpim arka tarafta, yine bu tersi bu düzü birlikte örüyorum. üç tane ters. bir, iki, üç. Pardon, düz. üç tane düz arkadaşlar. Ters dedim yanlışlıkla, kusura bakmayın. Bu ilmeğimin yönünü çevirdim. İkisini birlikte ördüm. Arada bir tane ters örüyorum. İpim arka tarafta. Yine gördüğünüz gibi bu düzle tersi sağ kesme yapıyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Bu ilmeğimin yönünü çevirdim. İkisini birlikte ördüm. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Pardon, hepsi ters oldu. beş tane ters, Bir tane düz. beş tane ters. Bir tane düz. beş ters. Kenar ilmeğimi de örüp modelimi tamamlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şimdi yeni, yeni model kurulumunu da yapalım. Sonrasında devam etmeyeceğim. Yine arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane ters ördüm. İpim arkada. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım iki. Bir ilmek daha çıkardım üç. Bir doladım dört. Bir ilmek daha çıkarıp bu ilmeği bırakıyorum beş. Arada beş tane ters örüyorum. İpim yine arka tarafta arkadaşlar. Bir ilmek çıkardım. Bir defa düz ördüm yani. Bir doladım iki. Bir kez daha ilmek çıkardım üç. Bir doladım dört. Bir kez daha ilmek çıkarıp bu ilmeğimi bırakıyorum. beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bir defa ördüm düz olarak, bir artış yaptım. Bir dolama yaptım iki. Bir kez daha ilmek çıkardım üç, doladım dört. Bir ilmek daha çıkardım beş. iki tane ters örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Yeni modeli de birlikte başlamış olduk. Şöyle bir göstereyim size. Böyle bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle benim modelimin ilerlemiş hali var. Size onu göstereyim. Böyle oldukça güzel, kullanışlı bir model. Şöyle yandan görünümünü göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar ister bebek örgülerini ister yetişkin örgülerini kullanabilirsiniz. Kadın erkek yeleklerine, hırkalarına, süveterlerine hepsine yakışacak bir model. Şöyle yakadan başlamalı modellerde de bu şekilde şöyle gözükür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça güzel. Şöyle arkadan görünümünü de göstereyim size. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.